Çok teşekkür ederim. VOLEYBOL yine tarihi bir gün, tarihi bir gün yaşadı. Bu yaşanan tarihi günde emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Büyük bir başarı elde ettiler. Bu dünya şampiyonası. Finale kadar namağlup geldik. Finalde üç iki kaybettik. Ama bunlar her zaman olduğu gibi e, bu turnuvanın da gönüllerin şampiyonu olan. E, final oynamak da benim nezdimde e, ülkemize getirdikleri bu başarı küçümsenecek bir başarı değil. Büyük bir başarı, büyük bir zafer elde ettiler. E, VOLEYBOL tarihi günler yaşamaya her geçen gün devam ediyor. Altyapısıyla, üst yapısıyla, her yönüyle e, mükemmel işler yapıyor. Ben burada ülkenin gururu olan bu sultanlarımla gurur duyuyorum. Hocalarımıza, kafile başkanımız, eski biliyorsunuz milli voleybolcu e, Bahar kardeşime, e, bütün oyuncularıma, herkese çok teşekkür ediyorum. Reşat hocamın ayrı bir emeği var. Staff'ta emeği geçen herkese, bütün velilerimize, kulüplerimize, bu çocuklarımızın bu zaferi kazanmasında bu noktaya geldiği e, süreç içinde tüm paydaşlara sonsuz teşekkür ediyorum. Voleybolda her, e, her kategoride tek bir hedef vardır. E, ne olacağı değil, ne olduğunu ispatladık ve ne olacağını da ispatlayacağız. E, her turnuvada biz kürsü istiyoruz. Her turnuvada VOLEYBOL artık bu ülke VOLEYBOL ülkesi oldu. Biz bugün VOLEYBOL ülkesiyiz. İnşallah yarın spor ülkesi olacağız. Ee, bu anlamda e, artık Türk voleybolu dünyada ve Avrupa'da marka. Kulüpleriyle, milli takımlarıyla. Kulüplerde de biliyorsunuz Avrupa'nın finalini iki Türk takım oynadı. Milli takımlarda üç e, müsabaka vardı bu yıl. Tarihi altın yılımız diyelim. E, erkeklerin iki şampiyonluk alması, e, filenin sultanlarının, ablalarının aldığı e, dünya şampiyonluğu ki sadece dünya şampiyonluğuyla kalmadı. O dünya şampiyonluğunun yanında Amerika'nın elinden dünya sıralamasında birinciliği de aldık. Şu anda dünya sıralamasında Türkiye bir numara. Bundan daha büyük başarı olamaz. Bundan daha güzel şeyler olamaz. İnşallah önemli olan burada bunu sürdürülebilir olmak, bunu devam ettirmek. Devam edecek bir altyapımız, devam edecek bir yeteneğimiz var. Ee, işte gördüğünüz burada hepsi ayrı ayrı bir yetenek. Ee, ama bu yeteneklerde e, çok çalışıp çok emek sarf edip de sahaya yansıtıyorsak bunun sonucunu da böyle mutlu bir şekilde alıyoruz. Almaya da devam edeceğiz diyorum.
Takım olarak çok güzel bir turnuva geçirdiğimizi düşünüyorum. Ya tabii ki de biz de birinci olmayı çok istiyorduk ama yani şartlar gereği ikinci olduk. Bir sonraki turnuvada daha iyi olacağımızı düşünüyorum ve Türkiye'yi çok güzel yerlerde onurlandırdığımızı düşünüyorum.
Ee, sağ olun. Ee, iki aydır gece gündüz çalışan bu oyuncularıma e, ve tüm ekibe çok teşekkür etmek isterim. Ee, zaman zaman yoruldular e, ama yılmadılar. E, final maçını kıl payı da olsa kaçırdık. Ama e, önemli olan buralarda olmaktı. E, bize bu de, yani bu desteği sağlayan başta federasyon başkanımız olmak üzere tüm federasyona, tüm paydaşlara teşekkür ederiz. Bundan sonra da buralarda olacağız. Yani Türk voleybolunun geleceği emin ellerde diye görüyorum. görüyorum. En azından buradan üç dört oyuncunun ileride A Milli'de olacağını düşünüyorum. Daha da alt taraflardan geleceğini görüyorum. İnşallah çok çok daha iyi yerlerde olacak.